Merhaba arkadaşlar, bu videoda Ziraat Borsa hesabından para çekme işlemini göstereceğim. Sağ alttaki menü butonuna basın. Yatırım ve borsa işlemleri menüsünü açın. Borsa işlemleri sekmesine girin. Borsa hesabından para çek seçeneğine basın. Vadesiz T L hesabınızı listeden seçin. Portföy yani borsa hesabınızı seçin. Çekmek istediğiniz tutarı girip devam edin. Açıklama kısmını boş bırakabilirsiniz. Onayla butonuna basıp işlemi tamamlayın. Sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.